Ülküm podyumda. Hoş geldin Ülküm. Nereye gidiyorsun?
Hoş buldum. Ee, bir tane pamuk şeker fabrikası açılıyor yirmi üç Nisan'da. Kız kardeşimle birlikte oraya gidiyoruz. Küçük altı yaşındaki kız kardeşimle birlikte.
Pamuk şeker fabrikası mı? Peki gel bakalım. Allah'ım konseptler iyice absürtleşmeye başladı. Ne düşünüyorsun Sema?
Pınar göster o.
Dur bir Sema, bir Sema'yı bir ne düşün?
Ya şimdi b- a- açık konuşayım. Ben Ülküm'ü seviyorum.
Konuş.
Yani beğenemedim. Bakıyorum ya böyle yapma. Şimdi kızlara da bakıyorum yüksek vermişler. Acaba bende mi <laughs> problem?
Sen bir yaz puanını
Anlayamadım.
Bir şey
yaz.
Ver.
söyleyeceğim. Senin bak buran boldu, bayağı bir boldu.
Yok beni boş ver. Şu an sensin.
Biz seninle konuştuk.
Beş altı.
Problem yok.
Peki, peki Semacığım, peki tamam.
Ül
Çünkü şimdi daha iyisini gördüğüm için ben Ülküm'de burada.
Ver bakalım puanını.
Hani bilmiyorum pembeyi mi acaba şey yapamadım.
Ay, ona da gerekli puanı vermedin ama Semacığım. Ona da gerekli puanı vermedin. Ben... Peki.
Ülküm sence kaç vermişimdir?
Bence senden bir on gelmiştir.
<laughs> Ciddi, ciddi soruyorum.
on bir.
Sence kaç?
Ya Pınar senden her şeyi bekliyorum ya.
Tahmin yürüt.
beş mi? dört mü?
<laughs> Ta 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 ta.
Ne?
<laughs> Hak ettin.
Şu an var ya. Bir dakika şu an bak buna, buna suyun ilk kavga ettiğimiz, atıştığımız dönemlerde verdiğim puan.
Bir verirken sevinmiştin beş gibi.
Şu an çok şaşırdım.
Başka bir çığlık daha var. Su bile dört vermiş.
Ay canım benim ya. Hoş geldin. <laughs> Sakın bir şey söyleyeceğim. Pınar çok mutlu oldum. Ne oluyor?
Soracağın varsa sor. Yoksa
Pınar'a sormak istiyorum.
Çok tatlı gözüküyorsun biliyor musun? Yani sen şimdi neyse susacağım.
Söyle söyle.
<laughs> Hep laf atıyormuşum gibi gözüküyor sonra yakalım bakmayın.
Sen,
gözü, e, adeta öyle gözüküyor. Hiç niyetin yok halbuki.
Kombinin tatlı. Şimdi kombinin tatlı. Kombinin tatlı olmuş ama kombinin tatlı.
yani ben
Buradan memnunuz galiba. dört nokta ikiye geçebilirsin jürinin karşısına.
pamuk şeker fabrikasına gidiyorum kız kardeşimle.
Kim de gelmiş? Kim de gelmiş?
Alt, altı yaşında kız kardeşim var bir tane.
Kim? Sen de.
Ben de maalesef.
Sen de.
Sen de. Sen de.
Başla canım. Yapacak bir şey yok.
Yani
Ay çok mutluyum sana denk geldi. <laughs>
Bir yirmi üç Nisan bir tarih istiyoruz. Ee, bu çocuk bayramı nasıl, nasıl, e, zaten hepimiz biliyoruz da.
şimdi e, Ülküm ve arkadaşlar pembe giyme bahanelerinizin e, tabii ki en güzelini seçmişsin.
İlk defa giydim.
Ama çok pembe.
Ama ben pamuk şeker fabrikasındaki her şey pembe.
Yani öyle söylediğinde gerçekten oluyor. Fakat yani altında ne var bir onu göreyim bakayım.
Hangisinin?
O et- gömleğin içinde ne var? Etek mi var? Ha, aferin.
O pembe değil, beyaz.
Nereden kıracağım ya? Bir yerden kırmak istiyorum.
Küpelerden kır abi. Küpe yani beni benden aldı küpe.
Çok pembe.
Çıkarayım mı?
Yani şöyle, evet kombinin konseptine uygun, evet çok pembesin. Ee, çok güzel bir, yani gömlek elbiseni çok güzel kullanmışsın. Bunların hepsine kredi veriyorum. Ama hala yani senin yaşındaki bir kadının <laughs> neden yirmi üç Nisan konsepti yaptığını anlamakta zorlanıyorum. Bu yüzden de senden bir puan kırıyorum.
Çocuğum gö-
Jürinin bana verdiği yetkiye dayanarak ve sana dört <laughs> veriyorum. Çek, çek, geç.
Jürinin, jürinin bana verdiği yetkiye dayanarak.
Sizden aldım. Sen başta kır dedin.
Şöyle bir şey hatırlamıyorum.
Küpeden kır dedin.
Küpeden bir şey söyleyeceğim. Bir tek küpeden mi kırdın?
O sadece küpede mi kırdı?
Küpe...
Ay bunlar da beğenmem bir suç beğen öykü.
<laughs> Başla canım.
Hiç, hiç güvenmeyin.
Canım başlıyorum.
Oh.
Taramaya başla.
Evet.
Ay.
Derin bir nefes alayım.
Canım. İlla yani bu şeker dükkanına gitmek için fabrikasına mı gidiyorsun? Nere, nesine gidiyorsun şekerin?
Ee, şey, pamuk şeker fabrikası açılıyor.
Fabrika açılıyor.
Pamuk şeker fabrikası açılıyor. Yani niye pembe giymek zorundayız? Neden? Şimdi ben mesela deseler ki Güzide Hanım sizi e, şeker fabrikasını aç- işte bir gelin bir, bir ziyaret edin dese, yani bu kombinimi yapmam gerekiyor pembeler.
Ama siz zaten gitseniz yeter. Çünkü zaten şekersiniz. Benim biraz ihtiyacım vardı.
Of. O, teşekkür ederim. Ama sen de çok şekersin işte, ihtiyacın yok. E, tamam bak çok yakışmış bu çıtı pıtı, çok şirin gözüküyorsun, çok tatlı gözüküyorsun. E, ama küpeler olmamış bence.
Çıkarayım mı?
Yok çıkarmana gerek yok e, ama biraz fazla olmuş. Bilemiyorum şimdi oradan da bir dört aldın.
Beş buçuk.
Ama diğer arkadaşlarına haksızlık olur. O yapamam. Üç veriyorum ben.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Uykucuğum iyi misin?
Şu an mı?
Evet, şu anda.
Hayır.
Nasıl hissediyorsun?
Şey, tedirgin.
Tedirgin. Neden? Emin misin kombine?
Bakışlarınızdan. Bundan mı?
Evet.
Evet desem çok... Evet.
Çok ne?
Evet.
Eminsin. Bu kombin, bu tarz senin tarzı değil mi?
Eminim. Hayır. Ben pamuk şeker fabrikasına ilk defa gidiyorum. Hani denemek istedim. Bu rengi denemek istedim. Pembe rengini bu gömlekle.
Gömlek güzel. Gömlek sorunu yok.
Bir de bu etekle.
Onu da görmüyorum zaten, yorum bile yapmayacağım. Ama o çanta, çorap, stiletto, o, o küpe çok fazla parça, hepsi kendi kendine başka bir kombine ait. Çoraplar zaten o kadar parlıyor ki o gömlek, poplin gömlek altında çok abiye kalmış. Likralı parlıyor. Hiç gerek yok. Sen güzel bir bacaklı kızsın, gençsin. Ne gerek var o çoraplara?
Pembe çorap yok, bulamadım.
Stiletto. Stiletto bu gömlek altında olmaz. Daha maskülen, daha spor bir şey. O çanta Komik. Çanta kolye gibi takar mısın onu boyuna?
Efendim?
Boyuna kolye gibi takabilir misin onu?
Geçmez kafasında.
Takacağım bir dakika.
Ivana nereden buluyorsun bunları?
Bak yemin ediyorum, bak şimdi cool oluyorsun, şimdi tarzsın. Tarz.
Beş isterim o zaman.
Ama küpe çıkar.
Küpe. Aa, gerçekten farklı oldu.
E fark yani. Şimdi ya bir şey yapacaksın, öyle bir şey yap. Niye o taktın yani çanta olarak, bak kolye olarak. Benim böyle bir kolye var bu arada, turuncu.
Pembe ise pembe.
Yemin ediyorum, e, hatta takacağım. E, programda görün, hakikaten böyle bir şey. Tabii ki yaka maka görmeyeceğiz, şey görmeyeceğiz. Sadece kolye böyle devam edecek. Ama
Ya ben var ya kendime çok sinirlendim şimdi ya.
o çanta başka türlü kullanamaz. Hiç üzmeyeceğim seni. Hiç.
Değil mi? Ben çantayı geri çıkarıyorum ya. O kadar taktım.
Bak öyle de güzel oldu. Saçına da güzel oldu.
Ya.
Cesaret.
Bir daha yapmayacağım ya. Ben bence beceremiyorum pembeyi. Zaten pembeyi hiç sevmem.
on üç nokta iki.
Teşekkür ederim.
Seni yerine alıyorum. Meryem podyumda.
Evet, ne düşünüyorsunuz?
Ben çok başarılı buldum. Ama usta orada tabii ki.
Evet, benim mankenlerden ne eksiğim var?
Karar. Hiç yani.
Evet.
Nereye gidiyorsun? <laughs>
Konseptlerden çok canım yandığı için ben düz restorana gitmek istiyorum.
Düz